Allah makamı cennet etsin. altmış altı sene bir yastığa baş koyduk. Fakir nikahıma hiç halel getirmedim yavrum. Övünüyorum her zaman. Siz de övünün böyle. Nikahıma halel getirmedim. Bazı erkekler vardır. Ha, pazardan bir şey almış gibi boynuna çekici. Ne nikah var ne talak. Aha! Ben manevi terkinde de gördüm bazılarını. Oho! Hiç hidayet etmezler. Şeyhini iyi tanıyın. Evet. Rabbimin yazısına her zaman boynum bükük. Nefsani var, hepimizde var. Yok ben de yok diye inanma kimseye. Ama Allah'ın varlığına olan imanı, ihlası, tutumu kaleme çalıyor ise <laughs> o insan kırkta bir insandır. Allah cümlemize öğretsin.